Eğitim sistemimiz. Eğitim sistemimiz gerçekten insanın yaratılışına uygun olmayan, çok fazla gereksiz bilgilerle çocuklarımızı, gençlerimizi mahveden, var olan muhteşem, mükemmel kapasitelerini, potansiyellerini açığa çıkarmayan, yok eden, kapitalist sömürü sistemine insan kaynağı üreten ucube berbat bir sistem. Bu sistemden çocuklarımızı ve gençlerimizi korumak için ilave olarak bireysel, alternatif, farklı kişiselgelişim yollarını çok araştırarak, öğrenerek, uygulayıp kendilerini daha fazla geliştirerek yetiştirmelerine destek olmalıyız. Vücudumuzun kimyası. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu vitaminleri, mineralleri, enzimleri, hormonları, G D O'lu sağlıksız gıdalarla, sentetik yapay ilaçlarla değil, doğal gıdalarla ve yöntemlerle güneşlenmek, kaplıca tedavisi gibi takviye yapmamız gerek. Kan değerlerimizin hepsini olması gereken değerlere getirmemiz gerek. Kanımızın içeriğini kaliteli hale getirmek gerek. Kanımızın içeriği ne kadar kaliteli ise biz de o kadar sağlıklı oluruz.